Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde konumuz Trump altın mı alır yoksa Bitcoin mi? Bu gördüğünüz fotoğraf iki bin on yedi yılına ait, yani Trump'ın ilk başkanlık dönemine ve Oval Office. Oval Office'te şu tablo gördüğünüz gibi dikkat çekiyor. Bu kimin tablosu, portresi? Andrew Jackson'ın. Amerikan tarihinde birçok başkanı bilirsiniz. İşte Kennedy, Washington, Roosevelt vesaire ünlü başkanlar vardır böyle. Aslında bunların hepsi kadar ünlü olmayı hak eden bu Andrew Jackson özellikle unutturulmuştur. Adam o kadar önemli ki yani Demokrat Parti'nin kurucusu. Niye Amerikan tarihindeki ilk on başkan arasında Benjamin Franklin'ler falan arasında sayılmaz? Bu unutturulmuş başkanı niye Trump getirip de Oval Office'e yerleştiriyor zaten? Şurada iki tane duvar var. Birine onun portresini asıyor. Bu şekilde pozlar veriyor. Yani bu pozlar da tesadüfi değil. Banka savaşı diye geçiyor. Yine Amerikan tarihinin üzerinde durulmayan, unutturulmuş bir kısmı. Yani iç savaşı biliyoruz, Birinci Dünya Savaşı'nı biliyoruz. Hatta Amerika'nın İspanya ile yaptığı savaşı bile biliyoruz. Ama bu banka savaşı da ne? Andrew Jackson Amerikan tarihinde işte bu bin sekiz yüz otuz iki otuz altı döneminde Merkez Bankası'nı kapatan ilk ve tek başkan. Ve bir başka şey daha yapıyor. Belki de daha önemlisi, devletin bütün borçlarını sıfırlıyor. Ödüyor hepsini. Devleti finans kesiminden, borçlardan arındırıyor. Ve Başkan Trump ikinci gelişinde de o Andrew Jackson portresini Biden kaldırmıştı oradan. Tekrar oraya yeniden Andrew Jackson portresi getirdi ve astı. Bakın ne diyor? Başkan Trump tekrar Oval Office'i yeniledi ve yeniden Andrew Jackson tablosunu, portresini oraya astı. Yani adam birinci dönemdeki yaklaşımından vazgeçmiş değil. Nedir bu yaklaşım? Ben bu devletin borcunu ödeyeceğim. Belki Andrew Jackson gibi tamamen değil ama azaltacağım, yönetilebilir hale getireceğim mantığı var. Bu gördüğünüz grafik arkadaşlar, burada yeşil Amerika'nın altın varlığı, yani rezervlerinde tuttuğu altın miktarı. Şu sol taraf kaç metrik ton, kaç bin metrik ton? yirmi üç bine kadar tırmanmış İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında. Amerika tam bir dünya lideriyken.
Hem askeri güç olarak hem ekonomik güç olarak, yani dünyanın en büyük üreticisi, her yere en büyük ihracatı yapan devletken altın rezervleri de zirvedeydi. Ve o dönemde kurulan işte bin dokuz yüz kırk dört Bretton Woods sisteminde de dolar altına ve bütün dünya para birimleri de dolara endeksliydi. Yani sabit kur rejimi vardı bütün dünyada. Herkes ne yapacağını, kurun ne olacağını önceden biliyordu ve her kağıt para bankaya götürüldüğünde karşılığında talep edilirse altın verilmek zorundaydı. Bu bir mecburiyetti. Bugün böyle bir mecburiyet yok. Bu mecburiyet ne zaman bitti? Amerikan devleti sürekli üretici gücünü kaybetti ve sürekli dışarıdan satın almalar yaptı. Herkes tabii ihracat yapınca Amerika'ya mal satınca elde ettiği dolarları gerçek para olarak gördüğü altına çevirdi. Mecburen Amerika bu elindeki altınlardan oldu. Bakın geldi geldi geldi. bin dokuz yüz yetmişlerin başında sekiz bin tonlara kadar bu altın varlığı düştü. Ve o arada Amerikan dolarının hem satın alma gücü mahvoldu hem borçlar sürekli arttı. Ve yetmiş birde bunu bize üniversitelerde, okullarda falan Amerika'nın gücü diye anlattılar. yetmiş birin yazında Başkan Nixon çıktı ve bu kağıt parayı getirdiğinizde mecburen altınla ödeme zorunluluğunu kaldırdı. Doların altın karşılığını ortadan kaldırdı. Sınırsız dolar basılabilecek bir sisteme geçti. Bu Amerika'nın üretkenlik yitirme sorununu çözdü mü? Hayır, çözmedi. Sanayi Amerika'dan gitmeye devam etti. İşçilik giderek daha da pahalılaştı. Karlılıklar bir sürü şirkette, teknoloji hariç olan şirketlerde sürekli düştü. Amerikan otomobil markaları işte görüyorsunuz hep geri plana düştü. Başka bir sürü Amerikan markası yok olmanın eşiğine geldi. Ve Amerika bu hamleyi şu elde kalan sekiz bin ton altın da gitmesin diye yaptı. Peki bu sekiz bin ton altının ne gereği var Amerika'nın? Madem istediği kadar dolar basabiliyor ve dolar bütün dünyanın geçerli parası. Şimdi bu liste arkadaşlar dünyadaki devletlerin borçluluk oranı. Yani bir devletin borcunun bir yılda bütün ülkenin ürettiği tüm mal ve hizmetlerin toplamına oranı. Bu konuda bakın en kötü Sudan, zaten senelerdir iç savaşta. Hemen arkasından Japonya geliyor. Bu ayrı bir videolar konusu. Japonya nasıl böyle battı? Lübnan yine savaşta darmadağın bir ülke. Singapur, Eritre, Yunanistan, Arjantin, Venezuela, İtalya. Bakın on birinci sırada yüzde yüz yirmi iki ile Amerika var. Eğer bir ülke sürekli maddi üretim kapasitesini kaybediyorsa, teknoloji ayrı, orası bilgi ekonomisi zaten, onu ayrı tutuyoruz. Ama sürekli maddi üretim kapasitesini kaybediyor, sürekli ihracat pazarlarını kaybediyor, sürekli parasının Satın alma gücü düşüyor ve sürekli inanılmaz şekilde borcu artıyor. Bu ülkenin parası ne kadar daha küresel rezerv para olarak kalır? Bakın bu Amerikan ulusal borç saati, şu üst soldaki en büyük rakam bu devletin borcu otuz altı nokta altı trilyon dolar ve sürekli artıyor gördüğünüz gibi. Bunun karşılığında ben borcu ödeyebilirim imkanı sunmanız lazım karşı tarafa. Bu güvenceyi verebilmeniz lazım. Bu güvence için işte ordusunu kullanıyor, ekonomik gücünü kullanıyor, borçlanma piyasalarını kullanıyor. Kullandığı şeylerden bir tanesi de altın varlığı. Yani benim altın varlığım çok fazla, buna dayanıyorum diyor. Çünkü sadece borçlu değil Amerika. Bir de bir şirket olarak bakarsak Amerika'ya sürekli para kaybediyor. Amerika'nın geçtiğimiz yıl en son rakamlara göre ticaret açığı, yani dünyaya sattığı mal ve dünyadan satın aldığı mal arasındaki fark neredeyse bir trilyon dolar, dokuz yüz on sekiz milyar dolar. Teknoloji firmalarını işin içine katsak da Amerika bir şirket olarak toplamda düşündüğümüzde bir firma gibi düşünürsek sürekli her sene bir trilyon dolar açık veriyor. Karşı tarafta en büyük rakip Çin ise dokuz yüz doksan iki nokta iki milyar dolar fazla veriyor. Yani sürekli kazanıyor. Peki Çin'in borçluluk oranı ne? Bakalım. Çok daha aşağılarda. Aslında onun da kötü ve kötüleşiyor gün geçtikçe. yüzde seksen üç nokta dört. Devletin borçluluk oranı Amerika'ya göre çok daha az. Bir tarafta bir tüccar var. Borçluluğu acayip fazla. Tamam, çok iyi markası var. Dünya çapında neredeyse bir yüz senedir dünyanın en iyi markası ama bakıyorsunuz ki şirketin sürekli açığı var. Her sene açık veriyor ve borcu da acayip artmış ve bu şirket size diyor ki ben sürekli hisse senedi çıkarıyorum. İstediğim kadar da basma imkanım var. Eskiden altınla sınırlıydı bu hisse senedi basma imkanım ama sürekli artık basabiliyorum. Yani bu şirketten o hisse senetlerini ne kadar daha alırsınız? Zaten almıyor millet yani sürekli doların e, uluslararası rezervler içindeki payı düşüyor. İşte Trump buna karşılık diyor ki ben Andrew Jackson gibi borçları kontrol altına alacağım ve bu ticaret açığını bitireceğim. Yani bu gümrük meselesi üzerinde bu kadar durmasının sebebi bu. Yani bunun ilacı bu mudur? Gümrükleri yükseltmek midir? Orası başka bir tartışma konusu ama adamın kafasındaki fikir bu. Ben borçları indireceğim ve gümrüklerle de bu ticaret açığını yok edeceğim. bir trilyon doları sıfırlayacağım. Hatta artıya geçireceğim. Burada altın neden Amerika'nın borcuna karşılık en önemli güvencelerden bir tanesi? Çünkü dünyanın o kadar kaybetmiş olsa da, yani yirmi üç bin tonlardan sekiz bin tonlara düşmüş olsa da hala devlet olarak en büyük altın varlığına sahip olan ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Ona en yakın Avrupalı işte devletler var. Almanya üç nokta üç bin ton, İtalya, Fransa böyle sıralanıyor.
Çin ise resmi rakamlara göre sadece iki bin iki yüz seksen ton altına sahip. Şimdi Trump bir de ne yaptı? Dedi ki biz Bitcoin'i stratejik rezerv varlık haline getirdik. Amerika'nın iki tane stratejik rezerv varlığı var. Birisi altın, ötekisi de petrol. Bunun yanına Bitcoin'i de ekledi. Neden? Çünkü Bitcoin altının dijital dünyadaki yansıması, yani sınırlı bir parasal varlık ve altın gibi fiziki ortamda değil, dijital ortamda dolaşıyor ve istenildiği gibi dolaşıyor. Yani her yere çok ucuza bir şekilde bugünkü bankacılık sistemiyle karşılaştırıldığında çok ucuza transfer edilebiliyor. Çok kısa zamanda transfer edilebiliyor ve sınırlı bir varlık olduğu için de sürekli değer kazanıyor. beş bin yıl önce altın ilk defa kullanıma girmiş gibi bir durum var dijital dünyada Bitcoin ile beraber. Fakat Amerika, Trump dedi ki biz şu anda elimizdekileri, yani iki yüz yedi bin yüz seksen dokuz Bitcoin'i, ki piyasa değeri işte on altı on yedi milyar dolar civarında şu anda, biz bunları stratejik rezerv yapıyoruz. Henüz ekstra alım için bir şey söylemedi. Dedi ki hazine vergi verenlere yeni bir yük getirmeden başka başka formüllerle ileride alım yapabilir. E, bu konuda işte talimat verdim dedi. Amerika'nın bu iki yüz küsür bin Bitcoin'i nereden geliyor? Çeşitli suç örgütleri Bitcoin kullanıyorlarmış. Bunlardan ele geçirilenler vesaire. Aynı şekilde Çin'in elinde de yaklaşık iki yüz bin tane Bitcoin var. İngiltere'nin altmış bir bin, Ukrayna'da var. El Salvador stratejik rezerv zaten yaptı Bitcoin'i. Onun elinde de altı bin küsür var. Şimdi soru şu. Eğer Trump bu borçları en azından kontrol altına almak istiyorsa, bu saati böyle çılgınlar gibi dönmekten çıkarmak istiyorsa ve Amerikan dolarının küresel rezerv para konumunu korumak istiyorsa, bu altın varlığını mı arttırması daha mantıklı olur? Yani sekiz bin tonu tekrar on bin ton, on beş bin tona doğru arttırması mı daha mantıklı olur? Yoksa Bitcoin'in üzerinden bir alım yapması mı daha mantıklı olur? Benim aklıma ilk gelen önceliği Bitcoin'e vermesi gerektiği. Çünkü gördüğünüz gibi dünyada hemen hemen her devletin ve özellikle de Amerika'nın rakiplerinin zaten altın varlığı var. Dünyada altını olmayan çok nadir birkaç tane ülke var. Ermenistan, Azerbaycan, Kamerun, Nikaragua, Umman ve bir tek işte Amerika'nın şu anda <laughs> Trump'ın düşman ilan ettiği neredeyse Kanada. Şimdi sen altın alırsan altının fiyatı artacak ki Çin altın alıyor fiyatına bakmaksızın ve altının şu anda fiyatının böyle artmasının arkasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi Çin'in bu alımları. E Amerika'da bu alıma katılırsa altın daha da hızlı değerlenecek ve Amerika'nın şu anda Avrupa'da Amerika'nın bir çeşit rakibi haline gelmek üzere neredeyse.
İşte Hindistan bir rakip olabilir. Çin zaten en büyük rakip. Bunların hepsini sen zenginleştirmiş olacaksın altın da almaya başlarsan. Ama Bitcoin alırsan, Bitcoin'de durum öyle değil. Sana en yakın ya da denk gibi görünen Çin var ama Çin'de Bitcoin yasak. Çin devleti kendi halkına yasaklayıp gidip Bitcoin satın alabilir mi? Amerika ile rekabete girer mi? Bence girmez, çünkü Çin'in planı merkezi bir blockchain'e dayalı dijital bir yuan çıkarmak ve bunu her telefona entegre etmek ve halkın bütün harcamalarını oradan takip etmek ve merkezi bir blockchain olduğu için beğenmediği birisi olduğu zaman onun hesabını kapatabilmek, onun hesabını sıfırlayabilmek. Bitcoin'de böyle bir şey yok. Bitcoin merkeziyetsiz dediğimiz zaman biz Bitcoin'in işte şu piyasayla bu piyasayla korelasyon içinde olmasını veya olmamasını kastetmiyoruz. Yani Amerikan piyasası düşerse Bitcoin artar. Ondan dolayı Bitcoin merkeziyetsiz diye Bitcoin camiasında eskiden beri böyle bir düşünce yok. Başından beri merkeziyetsizliğin formülü şudur arkadaşlar. Bitcoin'in işte kaç milyonla sınırlı olacağına, işte kimin hesabının açılıp kiminkinin kapatılacağına falan karar verilememesi, böyle bir karar mekanizmasının olmaması. Çin Bitcoin'i bu yüzden parlatmak istemez. Bugünkü bu onun siyasi sistemine kesinlikle aykırı bir sistem. O yüzden Çin burada rakip olamayacağına göre, geriye kalan rakiplerin de Bitcoin varlıkları son derece düşük olduğuna göre Amerika eğer borcuna karşılık varlıklarını arttırmak istiyorsa bunun en iyi formülü rezervindeki Bitcoin miktarını böyle bir milyona iki milyona falan yükseltmek olacaktır en azından. O yükseldikçe tabii Amerika'nın elindeki Bitcoin varlığının fiyatı artacak ve bu sadece bir yıllık, bir sezonluk bir şey değil. Önümüzdeki belki on yıl, yirmi yıl için planlanacağı için Bitcoin değeri artmaya devam ettiği sürece Amerika hem borcuna karşılık bir varlık ortaya koymuş olur, hem de Çin'le olan artık bu bir nevi yeni soğuk savaşında demokrasinin, teşebbüs hürriyetinin, mülkiyet garantisinin, mülkiyet hakkının hala bir numaralı savunucusu olarak kendini gösterir ve sadece kendi varlıklarının değerini arttırmakla kalmaz, dışarıdan da sürekli kendisine şu anda Trump'ın istediği gibi yatırım çekmeye devam eder. Aksi halde Çin bu yarışı alıp götürme şansına sahiptir. Ha, Amerika sadece Bitcoin değil, hem altın hem Bitcoin de alabilir mi? Bence alabilir. Öte yandan Amerika aynı zamanda şirketler tarafında da kuvvetli. Bakın dünyadaki şirket bazında Bitcoin varlıklarına baktığımız zaman açık ara orada da önde olan beş yüz bin küsür Bitcoin'li MicroStrategy, bir Amerikan şirketi. Nasdaq'ta, Amerikan borsasında işlem görüyor. Yine bu listede baktığımız zaman birçok Amerikan şirketi görüyoruz. İşte Coinbase, Galaxy Digital, falan filan. Tesla yine çok önemli bir şirket. Yani Bitcoin varlığı küçük ama MicroStrategy gibi kendisini bir Bitcoin E T F'ine çevirmiş şirket değil. Yani MicroStrategy'nin kendi yazılım alanındaki faaliyetleri yani hiçbir şey ifade etmiyor şu anda. Sadece bilançosundaki Bitcoin'den dolayı değer görüyor. Ama Tesla kendisi firma olarak hem bir gelecek vizyonuna sahip hem para kazanıyor vesaire. O yüzden Tesla gibi şirketlerin sayısı da artarsa, bir yandan Amerikan devletiyle beraber şirketler de almaya başlarsa, ki Trump yönetimi buna şu anda son derece sıcak, Amerikalılar burada daha da avantajlı duruma geçerler. Çünkü şirketler bazında baktığımızda birçok şirketin bilançosunda ne altın var ne gümüş var ne de Bitcoin var. GameStop isimli bir adeta meme şirketi, bu bir bilgisayar oyunları satış mağazası zinciri. Şirketin dört milyar dolardan fazla bir nakiti oluşmuş durumda. Tıpkı MicroStrategy gibi onlar da rezerv olarak Bitcoin ve kripto paralar alacaklarını açıkladılar. İşte bu Trump vizyonuyla ve bizim deminki yaptığımız tartışmayla aslında uyumlu bir hareket. MicroStrategy ve GameStop dışında Apple gibi, Microsoft gibi gerçekten para da kazanan şirketler alım yapmaya başladıkça Bitcoin için bu sezon yine de ümidimizi kaybetmeyeceğimiz bir ortama girebiliriz. Nisan ayında bir eyaletten biz Bitcoin alıyoruz diye bir açıklama gelirse Nisan-Mayıs döneminde mesela bu global likidite ile beraber ateşleyici olabilir. Bunu daha önceden konuşmuştuk. Global likiditenin Bitcoin'i Nisan-Mayıs döneminde çok daha destekleyici olacağını konuşmuştuk. Yani Amerika'nın hem şirket olarak hem devlet olarak hem eyalet olarak aslında rezerv varlık olarak hızla Bitcoin'e doğru geçiş yapması kendisi açısından son derece avantajlı olacaktır. Dünyada kendisini çok hızlı bir şekilde ön plana çıkarmasına sebep olacaktır. Ha, şirketler, eyaletler ya da Amerikan devleti bunu yapmazsa ne olur? İşte siz Bitcoin'ciler hani merkeziyetsizlikte devletin Bitcoin almasını istiyorsunuz. Arkadaşlar yani Bitcoin iki bin on yedide mesela iki yüz dolarlardan yirmi bin dolara giderken devlet mi vardı ortada? Ya da şirket mi vardı? Dolar bile yoktu. Dolar yani U S D T, U S D C, stabil coinler bile yoktu. Ama Bitcoin sağlam ve sınırlı bir para olduğu için altın gibi, nasıl bugün dünyada sadece devletler altın almıyor, halklar da altın alıyor. Bu kadar çok enflasyon olursa millet altın almaz mı? Alır. Yani Hindistan'da da, Çin'de de, Türkiye'de de enflasyon olan her yerde millet deli gibi altın, hatta gümüş alıyor. E bu durumda büyük enflasyon olan ülkelerde de devletler almasa bile, şirketler almasa bile insanlar zaten Bitcoin almıyor mu? Alıyor. Bu yapıların hiçbirisi Bitcoin almasa da Bitcoin'in bunlara ihtiyacı yok. Zaten dünyada insanlar bunları satın aldığı sürece Bitcoin'in yükselmesinde, altcoin'lerin dönemleri geldiğinde, iyi projelerin yükselmesinde zaten bir sıkıntı olmaz. Yani bu sene bu beklenti var. Eğer Amerika Bitcoin almazsa bu bir hayal kırıklığı olabilir. Sezonun tamamını kötü etkileyebilir ya da bir kısmını yine kötü etkileyebilir.
Ama devletler almıyor diye ne Bitcoin biter ne, ne bu ekosistem biter. Asıl devletler, şirketler, eyaletler satın almazlarsa kendileri biterler. Yani ekonomik tablo, borçların roket gibi artıyor oluşu, dış ticaret açığı, her şey ortada. Amerika'nın bunu sekiz bin ton altınla karşılayamayacağı da ortada. Hem altının fiyatının roket gibi artması gerekiyor, hem de zaten Bitcoin daha fiyat keşif aşamasında. Ha, erken davranan birey olarak, dernek olarak, futbol kulübü olarak, şirket olarak, eyalet olarak, devlet olarak erken davranan avantajlı çıkar. Olacağı bu. Devletler Bitcoin almasa, şirketler Bitcoin almasa Bitcoin'e hiçbir şey olmaz. Çünkü insanlar Bitcoin alıyor. Bitcoin en büyük yükselişlerini insanlar satın alırken yaptı ve bu devam edecektir önümüzdeki on yıllarda. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.